Kan gel buraya. Tamam geldim. Öyle almayacak. Hayır yapma. Çıkacaksın parazit, hayır olamaz. Sen de bir şey hayır olamaz. Hey Speakerman, bunu yapmamalısın. Al sana kamera. Al sana bom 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 kamera. Bunu sen istedin Speakerman. Hadi gel beni yakala. Aha tamam gel buraya. Al sana ses saldırısı. Lan bu neydi? Al sana Speakerman. Ya ben geldim. Bırak Speakerman'ı. Tabii efendim sıra sende geliyorum. Bum belemen de. İşim bitti artık Titan Kahraman. Ha. Kurtaracağım seni Speakerman. Ah ne oluyor? Ne oluyor? Hayır bırak beni. Seni mal öleceksin. Aa yardım edin lütfen bana. Al sana. Sen de bunları al G-Man. Şimdi sıra sende Speakerman geliyorum. Aa, o nasıl uçtu öyle? Al sana Speakerman. Aa, acıdı. Sen öleceksin az kardeş. Benimle konuşurken kaskını çıkart. Şimdi oldu. Aa artık bizimsin. Abi özür sen öyle sen. Aa tamam acıttı bu. Sen abiler ben geldim. Ne oluyor lan yine? Oğlum iyi. Beni seveceğiz. Beni bırak. Bırak onu. 3 2 1 ateş. Beni seçiyorsanız. Kaç kaç kaç. Speakerman düzeldi. Seni götüreceğim Plugger kamerama. TV Woman ama ben... Aa hayır. Bay bay hayat. Çık artık. Özür dilerim abi. Öyle artık amen ekrana. Abi bana ne... Ah bana ne oldu sen kameraman? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Bunların hepsini ben mi yaptım? Özür dilerim millet. Alınacak intikam var. Ben gidiyorum. Teşekkürler. Pok tebrikler Titan.